Evet. Ben de hayırlı olmasını diliyorum, bereketli geçmesini diliyorum bu mübarek ayların. Yeni bir miladi yıla girdik. Aynı zamanda üç aylara girdik. Üç aylar nedir? Üç aylar Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Bunlar bizim inancımızda, medeniyetimizde, kültürümüzde çok önemli bir yere sahip aylardır. Hicri olarak ayları hani Muharrem diye Hicri yılbaşı müminin oradan başlatırız. Sonra Safer, Rabiülevvel, Rabiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir. Yedinci ay işte Recep, sonra sekizinci ay Şaban, dokuzuncu ayda Ramazan'dır. Ondan sonra Ramazan bayramı Şevval ayı, sonra hac ayları Zilkade ve Zilhicce ayları. Bu şekilde aylar tamamlanmış olur. İşte bu Hicri yılın yedi, sekiz ve dokuzuncu ayları Recep, Şaban ve Ramazan ayları öteden beri üç aylar olarak isimlendirilmektedir. Tabii üç aylar özellikle Recep ve Şaban ayı on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına hazırlık aylarıdır. Yani zamanı yaratan Allahü Teala insanoğlu bu zaman içerisinde hayat gailesi içerisinde ne yapıyor? Rutini yaşamaya çalışıyor. Allahü Teala öyle zamanlar, öyle geceler bizim için yaratmıştır ki kulları kendisine yönelsin, manevi bir hamle yapsınlar, ruhlarını dirilsinler, canlandırsınlar diye Rabbimiz bizlere bu nimetleri sunmuştur. Bu mübarek aylar biz kulları için büyük bir nimettir, büyük bir değerdir. İşte üç aylar bize aynı zamanda kendimizi, hakikatimizi, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, bütün bunları anlatır. Bu hakikate varmanın adıdır üç aylar. Onun için Ramazan'a hazırlık aylarıdır. Bu aylar aynı zamanda kandiller geçididir. Recep ayının ilk cuma gecesi, işte bu içinde bulunduğumuz gece Regaib gecesi inşallah kan olarak idrak edeceğiz. Bunlar eskiden beri kandiller olarak isimlendirilmiş. Neden? Eskiden ışıkların olmadığı günlerde aydınlatmanın kandillerle kutlandığı için bu kandil geceleri, ondan dolayı Regaib kandili denilmiş. Ama Regaib gecesi aynı zamanda bu isim de kullanılıyor. Sonra Recep ayının yirmi yedinci gecesinde sevgili Peygamberimizin Miraç mucizesi, o Miraç kandilini inşallah idrak edeceğiz. Ondan sonra Şaban ayı, Şaban ayının on beşinci gecesinde Berat kandili, İnşallah o günahların af ve mağfiret edildiği gece olarak tanımlanıyor. Onu idrak edeceğiz. Ondan sonra da on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayı. Sevgili Peygamberimiz bu mübarek üç aylara girdiğinde dua ederdi. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan ayına kavuştur diye. Bizler de öyle dua ediyoruz. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı ve mübarek eyle. Bizi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına kavuştur. İşte bu mübarek aylarda ve özellikle bu mübarek gecelerde peki ne yapacağız ki kazanacağız, kazançlı çıkacağız? Amel defterimizi güzel amellerle, salih amellerle, iyiliklerle dolduracağız. Öncelikle ne yapmalı? Öncelikle tefekkür etmeliyiz. Hayatımızı bir gözden geçirmeliyiz. Nasıl gözden geçireceğiz hayatımızı?
Nelere rağbet ediyoruz? Regaib o demek. Nelerin peşinden koşuyoruz? Nelere değer veriyoruz? Neler bizim için çok öncelikli? Bunlara bakmalıyız. Mümin imanın tadını ve lezzetini alabilmesi, sevgili Peygamberimiz buyuruyor, Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha çok sevince ancak imanın tadını ve lezzetini alır. İşte bizler de hayatımızın kıymetini bilmeli. Değerli bir nimet, en değerli nimet hayat. Onun kıymetini bilmeli, onu çarçur etmemeli, gelişi güzel harcamamalı, bozuk para gibi onu oraya buraya savrulmamalı. Bizler ne yapacağız? Hayatımızın kıymetini bileceğiz. Onun için de tefekkür edeceğiz. Bu zamana kadar yaşadığımız hayat bizim yüzümüzü yarın ahirette güldürür mü? Ona bakmalıyız. Bir de helal haram bilincimiz, helal haram duyarlılığımız ne aşamada? Buna bakmalıyız. Yüce kitabımıza olan bağımız ne aşamada? Bütün bunlara bakmalıyız. İbadetlerimizi başta beş vakit namaz olmak üzere yerine getirmeye çalışmalıyız. İyiliklerimizi, hayırlarımızı, ibadetlerimizi çoğaltmalı. Günahlarımızı olabildiğince azaltmaya çalışmalıyız. Bu mübarek aylarda Ramazan'a tertemiz bir şekilde, günahlardan arınmış bir şekilde çıkabilmek için de tövbemizi, yani Allahü Teala'ya olan yapmış olduğumuz hatalardan ve günahlardan dolayı pişmanlığımızı ifade ettiğimiz tövbemizi çokça yapmalıyız. Tövbe bir arınmadır İnsanoğlu için. O arınma nasıl sağlanır ancak? Allah'a yönelerek, kulluk bilincini tazeleyerek ve Allah'ım ben bu yaptığım hatalardan dolayı pişmanlık duyuyorum dediğimizde ancak arınma sağlanır. Kul haklarını, insan hakları ihlallerini onları geri ödediğimizde, insanlarla helalleştiğimizde ancak sağlanabilir. Bunları gerçekleştirmenin yoluna bakmalıyız. Bunları gerçekleştirirsek kabirdeki hesabımız kolay olur, ahiretteki hesabımız kolay olur. Onun için dünya boşuna değil, bizler de bu dünyaya boşuna gönderilmiş varlıklar değiliz. Gelişi güzel gönderilmiş varlıklar değiliz. Hepimizin sorumluluğu var. Bunun farkında olarak, idrakinde olarak şu kısacık dünya hayatını iyi değerlendirmeye çalışmalı. Bunun için de işte bu üç aylar bize bir fırsat sunuyor. Fırsatlar mevsimi, rahmet iklimi, mağfiret iklimi. Bu aylardan inşallah nasiplenelim, bereketlenelim, feyizlenelim. Allahü Teala bu aylarımızı hayırlı ve mübarek eylesin. Hayırların fethine, şerlerin define, Müslümanların birliğine ve beraberliğine, dünyanın huzuruna inşallah vesile kılsın.